Antrenman, beslenme ve motivasyonla dolu kanalıma hoş geldiniz. En çok neye ihtiyacımız vardır? İyi bir plaj vücuduna ihtiyacımız vardır ve bunun olmazsa olmazı karnınızın iyi durumda olmasıdır. Karnın iyi durumda olması demek yağ oranınızın düşük olması ve kaslarınızın daha gelişmiş durumda olması demektir. Bunun için iyi bir karın antrenmanına ihtiyacınız var. Çünkü karın bölgeniz iyi değilse, omzunuz, sırtınız, kolunuz, kalçanız ne kadar iyi olursa olsun estetik gözükemezsiniz. Arkadaşlar çok önemli. Hangi karın antrenmanını yaparsanız yapın, istediğiniz kadar yapın. İyi bir beslenmeye sahip değilseniz o parçalı ve yağ oranı düşük kaslı karına sahip olamazsınız. Çünkü işin büyük bir kısmı da beslenmeye ait ve beslenme videolarımı, özellikle yağ yakım videolarımı izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Çünkü bu antrenman hem evde hem spor salonunda uygulanabilir bir antrenman ama evde uygulanabilir dedim diye bunu kolay sanarak rahat rahat gelecek olanlar varsa şimdiden söyleyeyim, bu antrenman başlarda sizi zorlar, canınızı yakar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir antrenmandı. Karnım şu anda o kadar sert ki canım hala yanıyor. Bu antrenmanı düzenli olarak ve gün aşırı yapmanızı öneriyorum. Yani haftada üç gün, maksimum dört gün, üstüne asla çıkmayın. Bunların kas olduğunu ve dinlenmeleri gerektiğini unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zile basarsanız her hafta videolarım geldiğinde sizin de haberiniz olur. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.